Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de yaygın yapılan hatalar adlı programımızın yeni bölümü ile karşınızdayız. Bu bölümde Sûbhâneke duasını okuyup tahlilini yapacağız. Önce talim usulü üzere Sûbhâneke duasını ben okuyacağım, sonra tahlilini yapmış olacağım. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve celle senâük ve lâ ilahe gayruk. Allahu Ekber. Duanın tahliline başlayalım. Sübhaneke Allahümme. Sübü derken sin harfi ötreli olduğu için dudaklar tam ileride. Dudaklar kendiliğinden ne kadar ileriye çıkabiliyorsa ileride. B harfi sakin olduğu için dudaklarımız B harfinde ma kabline tabidir. Dolayısıyla B harfinde de dudaklar bozulmaz. Sübü şeklinde olması gerekir. Devam edelim. H harfinde bir elif miktarı uzatıyoruz. Ağzımızı da en az bir parmak, işaret parmağı sığacak kadar açıyoruz ki harfin sesini tam dışarıya atmış olalım. Sübha, ha. Ağzımızı açmadığımız takdirde harfin sesini ağzımıza hapsetmiş oluruz. Kelimede düşüklük olur. Ha, şu an açmamış oluyorum ağzımı. Sübha, ses ağzımın içerisinde dönüyor. Halbuki sesimi dinleyenlerin, okuyan kimse sesini dinleyenlerin istifadesine sunması gerekir. Bu da ağzımızı açmakla oluyor. Evet. Ne kalla, kef harfi malum şiddet harfi dedik.
Dil kökünün bir parmak yukarısından çıkıyor. Evet, lam harfi Sübhanekallah. Şeddeli harfler harfeyinden ekal, harfi vahitten ekser. Yani iki harf okuma miktarından az, bir harf okuma miktarından fazla. Şöyle diyelim, nun ve mim hariç şeddelerin tamamı bir elif, nun ve mim ise 1,5 elif tutulması gerekir. Burada ağzımızı yine açıyoruz, şeddeyi tutuyoruz. Allah, Allah. Evet. Geçelim diğer harfe. Allahümme, hümme. Evet. Burada ötreden üstüne geçiş var. Yani dudaklarımız mim harfine geçerken hemen geriye gelmesi gerekir ki kelimenin sesi tam olsun. Şöyle olmamalı. Hümme. Bu doğru değil. Dudakları hiç ileriye çıkarmamak zaten doğru değil. Nasıl olmalı? Tabiri caizse bıçak gibi kesmeli. Ötreden üstüne geçerken hemen dudaklarımız hızlıca geriye sürat etmeli. Allahümme şeklinde. Ve bihamdik. Vav harflerinde dudaklarımız yarım ötre şeklinde ileride. Ve bi olmaz. Ve bihamdik. Bu yanlıştır. Yani Türkçedeki V gibi olur. Nasıl olmalı? Ve, ve. Tam ileride de değil. Allah'ım razı olsun hocam öyle derdi. Hepten vav harfinin belini kırmak. Ve şeklinde, bu da doğru değil. Nasıl? Ve bihamdik ince harftir. Evet. Hemen devam edelim. Evet, geldi beyne harfi burada. Beyne harfinde tutulmaz dedik. Bir defa harfin mahreci üzerinde dudaklardır. Mim harfi dudak harfidir. Ve bihamdik. Harfi okuduk. Üzerinde oyalanmadan del harfi, kalkale harfi, kaf harfi, şiddet harfi hemen bitirdik. Ve bihamdik. Doğru okuyuş bu. Devam ediyoruz. Ve aynı şekilde yarım ötre şeklinde ileride. T şiddet harfi, ağzımızı açmaya dikkat ediyoruz. Genelde okuyucuların en büyük eksikliği okurken ağzını açmamalarıdır.
Hususen makam yapmak isteyenler ağzını açmadıklarında makamı dışarıya atmıyorlar sesle beraber. Önce kendisi duymuyor kendi sesini, sonra cemaat duymuyor. Dolayısıyla okuyuşta ciddi anlamda düşüşler oluyor. Nasıl okuyoruz? Ve tebârekesmük. Evet. B harfi, kalkale harfi bir elif miktarı uzatıyoruz. Hocam yine Allah'ım razı olsun öyle derdi. Abdullah Hatipoğlu hocam, Rabbim rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin. İki hareke yazacak kadar. İki hareke yazacak kadar meddi tabi. Hani parmak kaldırıp indirmeyi söylüyorlar. Biraz hızlı kaldırıp indirir belki okuyucu ama normal şekilde bir parmağını kaldırıp indirecek kadar da deniyor. O da doğrudur. Ve tebera ölçü budur. Ve tebera bu fazladır. Ve tebera bu da azdır. Ve tebera evet. Şiddet harfi dedik. Ra harfi kalın okunur ama kalın harf değildir. Harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Evet. Kesmük. Evet. Üç harfin sesi akıyor demiştik. Sin, şin ve ha harfleri. Sin harfi sakin olduğunda ses akar. Ve tebârekesmük. <clears throat> Kesm şeklinde değil. Hemen harfin sesini ne yapmıyoruz? Kesmiyoruz. Evet. Burada da yine kef harfinde dudaklar ileride kalır. Sübhaneke gibi vakıf olduğu için kesmük, dudaklar hiç bozulmaz. Devam ediyoruz. Ve aynı şekilde dudaklar yarım ötre şeklinde ileride. Ve teala. Evet. Ve teala. Ağzımız açık. Ayn harfi önemli bir husus. Kalın harflere çok dahil edilen bir harf. Fakat kalın harf değil. Harekesi üstün. O zaman ince harf E sesi vermemiz lazım. Peki ve T E desek doğru olur mu? Yanlış. A desek doğru olur mu? O da yanlış. E'ye yakın ses vermemiz gerekir. Nasıl? E yani uzatırken, bir elif miktarı uzatırken harfin sesi E'yi çağrıştırması lazım. Bunu şöyle diyorlar. E, A arası evet nispeten doğru olabilir ama dinleyiciler veya tatbik eden tarafından tam böyle biraz arafta kaldığı için E, A arası şöyle diyebiliriz. E'ye yakın ses.
Tam E değil ama ince harf. Ve te'a ve teala şeklinde. Evet, bir elif uzatıyoruz. Burada da yukarıda şurada ötreden üstüne geçmiştik. Kıymetli kardeşlerim. Yani dudaklar hemen geriye gelmişti. Hümme şeklinde. Burada ise üstünden ötreye geçiş var. Talimde bu yani kişinin karşısına çok çıkar. Ötreden üstüne geçişler, üstünden ötreye geçişler hemen olmalı. Nasıl? Get, dük. Yani cim harfini okuduk. Del harfine girer girmez harfi okumaya başlar başlamaz dudaklarımız hemen ileride olmalı. Ve dudaklarımız bozulmamalı. Çünkü kaf harfi sakin, kelime sonunda makabli ötreli olduğu için dudaklarımız bozulmaz. Nasıl? Get, dük. Evet. Eskiler anlatır. İşte Sübhaneke'yi biz hocamızdan bir ay okuduk, geçemedik. 1,5 ay okuduk, geçemedik. İşte o Sübhaneke, bu Sübhaneke. Kıymetli kardeşlerim, bu şekilde okuyup geçtiğimiz zaman da tahiyyat da aynı kaideler uygulanıyor. Bütün dualarda aynı kaideler uygulanıyor. Bu sefer Fatiha'ya geldiğimiz zaman da çok zorlanma olmuyor talebe kardeşlerimizde. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Aynı şekilde vav harfinde dudaklarımız yarım ötre şeklinde ileride. Cim harfi dil ortasından çıkar. Ve celle, yani böyle basit bir C ile, Türkçe gibi. Ve celle bu değil. Bu hani Türkçeden okunur, tamam. Ama eğer biz bu işi yapacağız diyorsak ve celle ve celle senâük şeklinde olmalı. Evet, cim dil ortası, lam harfi dil üst damaktadır ve bir elif tutulur. Peltek harf, harfler peltek harfler 3 tanedir. Va, zel, S harfleridir. Yalnız S harfinde dilimiz en fazla dışarıya çıktığı yerdir S harfi. Evet, burada met var. <clears throat> Nasıl okunur? 4 elif miktarı uzatılır. Talebe kardeşlerimize dualarda alıştırmak lazım ki surelerde zorlanmasınlar. Nasıl? وَجَلَّ ثَنَاؤُكَ. Aynı şekilde ne yaptık? Ne yaptık? 4 elif miktarı uzattık ve kef harfinde dudaklarımızı bozmadık. Neden? Çünkü makabli ötreli. Ük. Bakın bozuyorum dudaklarımı. Kelimenin sesi nasıl değişiyor? Ük. Ük. De bu doğru değil. Evet. Devam ediyoruz. Ve aynı şekilde. Ve I. Hemzeye basıyoruz, şiddet harfi ve 4 elif miktarı uzatıyoruz. Talebe kardeşlerimiz 3 uzattı. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Çünkü alışmaları cihetinden işte o 1 ay, 3 ay mevzusu buradan kaynaklanıyor. Bir hata yaptığında sen yarın gel diyor hoca efendiler. Tabi bu eski hoca efendiler. Şimdiki talebeye aynı şeyi yaptığımızda yarın talebeyi rahle başında bulamayabiliriz. İnşallah sevdirerek talebelerimize öğretmeye çalışalım. Ama doğrusunu, ama en güzelini öğretelim ki yarın o talebenin aklı başına geldiğinde bizlere dua etsin inşallah. Evet. İlahe. H harfi çok kolay bir harftir. Fakat bazı talebelerimiz şöyle zorlanıyor. Yani boğaza veya genize bir takılma oluyor. H böyle özellikle esreli olduğunda böyle bir ses gelebiliyor. Çok dikkat etmek lazım. Boğazımızın göğse bitişik olan yerinden çıkar. Hemze ile aynı yerden çıkar. Çok rahattır H'nin mahreci. Hiç zorlamadan yani harfi o şekilde inşallah okumuş oluyoruz. Gayn harfi kıymetli kardeşlerim kalın harftir. Tam A sesi veriyoruz. Gayruk şeklinde. Ya harfi yani adı üstünde biraz böyle zaten sakin. Mahrecinde akar, çok üstünde durulmaz, hemen ra'ya geçilir. Gayruk şeklinde. Evet, kef harfinde yine dudaklar bozulmuyor. Sebebi makabli mazmum olduğu içindir. Sübhâneke duasının tahlilini bitirmiş olduk. Son kısmı okuyorum. Ve la ilahe gayruk şeklinde okuyoruz. Şimdi duamızı bir kez daha okuyup programımızı bitirmiş olalım. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve celle senâük Ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Rabbimiz bütün duaları bu şekilde okuyup sonra sureleri okumaya cümlemizi muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.